Marmara Denizi'nin birçok noktasında ortaya çıkan, son olarak Gemlik ve Mudanya kıyılarında kahverengiye boyayan, balıkçıların deniz salyası olarak adlandırdığı müsilaj ile mücadele devam ediyor.
E, deniz salyası veya müsilaj dediğimiz olay e, tüm Marmara'yı etkisi altına e, aldı ve yayılarak devam ediyor. E, bunun sebepleri konusunda e, ortak görüş e, Marmara Denizi'nin bir kirlilik baskısı altında olduğu e, ve e, eğer bu sorunu çözmek istiyorsak e, bu kirlilik baskısının önüne geçmemiz gerektiği e, konusu. E, diğer taraftan e, bizim e, ilgilendiğimiz alan e, özellikle bu müsilaj Mudanya kıyılarına geldikten sonra Biyomühendislik Bursa Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü olarak e, bunu e, toplayıp acaba yararlı bir ürüne dönüştürebilir miyiz e, çalışmalarını yaptık. E, burada Bursa e, Büyükşehir Belediyesi ile beraber e, bir çalışma başlattık. E, müsilaj e, görünmeye başladıktan sonra alınan örnekleri e, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin temizleme yaptıkta, temizleme yaptıktan sonraki e, örneklerle karşılaştırarak su kalitesindeki değişimleri inceliyoruz. E, mikroorganizmalar açısından değişimleri inceliyoruz. Aynı zamanda e, bizim asıl ilgi alanımız olan e, toplanan müsilajı e, çeşitli işlemlerden geçirdikten sonra biyoteknolojinin hangi alanına kaydırabiliriz onu anlamaya çalışıyoruz. E, burada e, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin e, topladığı müsilajı biz e, laboratuvarda e, çeşitli saflaştırma aşamalarından geçireceğiz. E, tuzu uzaklaştıracağız. Diğer e, maddeleri uzaklaştırıp sadece e, bu mikroorganizmaların oluşturduğu polisakarit yapısındaki maddeyi elde edeceğiz. Bunu laboratuvar ölçeğinde yaptık. E, bunun e, şimdi toksikolojik testlerini yapıyoruz. E, çeşitli güvenilirlik testlerinden geçtikten sonra bunu öncelikli olarak e, tarımda kullanmak istiyoruz. Çünkü bu, biliyoruz ki bu tür maddeler tarımda, e, e, toprakta verimi artırma özelliklerine sahipler. Aynı zamanda bunları e, Bursa Teknik Üniversitesi olarak başlayacağımız bir e, uluslararası bir projede değerlendirmek istiyoruz. E, çünkü bu tür maddelerin biliyoruz ki biz e, antibakteriyel, antifungal, antiviral özellikleri var. Bunları e, biyopestisit olarak, yani tarımda kullanılan, tarımda e, mevcut zararlara karşı bir ürün olarak kullanabilir miyiz? E, bunu incelemek istiyoruz. E, burada Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyoruz. Çünkü e, Katkıları bizim için çok önemli. Beraberce ortak katma değeri olan bir ürün geliştirmeye çalışacağız.
Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak kentimizin çevre ve yaşam kalitesinin arttırılması amacıyla atık suların arıtma tesislerinin yapılması, yeşil alanların arttırılması, katı atık yönetimi gibi birçok alanda çalışmalar yürütüyoruz. Bu kapsamda özellikle son günlerde gündeme gelen müsilaj sorunu ile ilgili olarak da Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak harekete geçtik. Bu bağlamda kentimizdeki ilgili paydaşlarımızla birlikte bir çalışma grubu oluşturduk. Üniversitelerimiz, BUSKİ Genel Müdürlüğümüz, İl Çevre Müdürlüğümüz, Çevre Mühendisleri Odamız ve diğer paydaşlarımızın katılımıyla çalışmaları başlattık. Bu bağlamda da Teknik Üniversite ile aslında ilk somut adımı burada atmış oluyoruz. Burada amacımız bu oluşan müsilajı tabii öncesinde aslında önlemek ama oluştuktan sonra da bunu nasıl değerlendirebiliriz, geri kazanımını sağlayabilir miyiz noktasında üniversitemizde hocalarımızla birlikte çalışma yürütüyoruz. Tabii bunun haricinde aslında Marmara Denizi'nin temizlenmesi noktasında da Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak çok önemli çalışmalar yapılıyor. Özellikle BUSKİ Genel Müdürlüğümüz aracılığıyla arıtma tesislerinin yapılması noktasında çok yoğun bir emek var. Özellikle kentsel nitelikli atık suların arıtma noktasında ileri biyolojik arıtma sistemleri, Marmara Denizi'ne kıyısı olan alanlarda yine arıtma tesislerinin yapılması ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Öte taraftan belediyemizin Park Bahçeler Şube Müdürlüğü'ne bağlı Sahil Hizmetleri Şube Müdürlüğü aracılığıyla temizlik çalışmaları yürütülüyor. Yoğun bir şekilde bir on beş gün boyunca yoğun bir çalışma gerçekleştirilerek bu müsilajlar toplandı. Halen de bu çalışmalar devam ediyor. Ve daha sonrasında da inşallah toplanan müsilajların değerlendirilmesi, geri kazanımı ile ilgili bir süreç yürüteceğiz hocalarımızla birlikte.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin deniz temizleme araçlarıyla yapılan temizlikler devam ederken bir yandan da Bursa Teknik Üniversitesi ile müsilajın ekonomiye kazandırma çalışmaları yürütülüyor.
Başkanım o yüzden <laughs> burç olur, sen kaymaz, arımaz, arınmaz, öyle tutar. Onun gibi aslında kötü niyetli söylüyorum. Da bakarsak. Tamam hocam. Şimdi hep beraber oraya mı?
Tiyatroyla ilgilenen hoca kim? Hüseyin var. Hüseyin Lekesiz.
Hüseyin Bey'i hatırlıyor musun?
Belki.
E, müsilaj dünyanın her yerinde belli yerlerde çıkıyor. Çıkanlar ben rastlamadım. Belli yerlerde.